Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fraps, yani Fraps bedava ve full nasıl indireceğini göstereceğim. Ee, ilk önce Google'ımızı açalım. Kasma. Neyse, kapayalım. Google nokta com nokta tr'mizi açtık. Hadi. Tuku tuku life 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 tuku life hadi. Neyse. Buraya sağlam indir. Buraya Fraps yazıyoruz. Yanlış tuşa tıkladım. Pardon. Fraps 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 yazıyoruz. Burada ilk gelene tıklayalım. Bir dakika. İlk gelene tıkladık bir kere. Ee, buraya geldik. Bunların hiçbirine tıklamayın. Bu indirme linklerine de tıklamayın. Ha pardon. Şimdi buraya geldiniz. Şuradan torrentinize geliyor. uTorrent'inizin yüklü olması lazım tabii bunun için. Hemen açalım. Fraps tıkladığınızda açılır zaten kendi kendine. Hadi gelsin. Evet, sonra internetimizi kapatabiliriz tabii ki. Sonra tamam butonuna tıklayarak eşler alınıyor desin. Başlasın da o zaman size yalan söylemediğimi anlayın. Ben de Fraps'ımı sildim. Başlatmaya zorluyor diyelim. Başlat. Başlatmaya zorluyor. Heh. İndiriliyor. T Şimdi bu hemen indirsin. Ya hemen indirir zaten Fraps'ı. İnternet hızınıza, hızınıza da bağlıdır tabii bu. Hemen indirsin şu. O sırada siz de indirin. Ya siz de bekleyin yani. Kısa indirir çünkü. Şöyle internetten geliyorsunuz. İndirdiklerin en altına geliyorsunuz. O R A R şifresinin altına geldiniz. Tamam lan biliyorsun. Sonra orada tıkladığınız ona indiriyor. uTorrent'inizin yüklü olması lazım. Sonra burada hediyesi diyor. Hediyesi de neyse işte.
R A R şifremiz bu. Stop ile kurulabilir. Burada tabi size hani İngilizlerin İngilizler bazı şeyler yazıyorlar. Hani verdiği sitelerde bazen şeyler yazıyor burada hani böyle. Sağlam indir bunu bilmiyorum. Buraya tıklayarak tıklıyoruz stop butonuna. Burada at var lan. Ne alaka? He. Böyle bir ekran gelecek karşınızda. Hepsine böyle tıklayın. Pataküte pataküte. Evet. Bu bana şifre vermedi. Neyse. Şimdi açılıyor mu diye kontrol edeyim bir. üç dakika olmuş lan daha. Heh. Şimdi burada kontrol edin çalışıyor mu diye. Evet, burada bunlara da dikkat etmeniz lazım. Hepsi düzgünse tabi bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bunu delete, delete, delete yaparım. <laughs> Delete yaparım. Bunu ne yaparım? Bunu, bunu ben bilmem ya. Ben buna bir şey yapmam da. Gerçi ben hani fazla bir şey çeken insan değilim. Hani fotoğraf çeken. Daha çok Steam'den ben fotoğraf çekerim de. Bu şey, bu F P S ile alakalı hani bu ayarlar. Bunları siz F P S ile alakalı, o yüzden bunları ellemenizi tercih etmem pek. Bu da F on olsun o zaman. F şey varmış, F on iki. Bu buraya geldiğinizde Movies'e. Şimdi burada sizin nereye yükleyeceğinizi sorar. Hani Fraps hani nereye atacağınızı sorar size. Videoları buraya at. Videoları şuraya at der. Hani videoları nereye atalım? Change diyoruz. Masa üstüne tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Bu masa üstüne artık kaydoldu. Hatta videolarım diye aslında bir dakika lan. Değişikler. Değişik. Video ve tasarımlara atacağım ben mesela. Buradan geliyorum. Değişikler. Video ve tasarımlar diyelim. Buraya tamam diyorum. Video ve değişikler tasarıma atacak yani. Ee, böyle. Evet. Böyle yani. Ee, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum at. Buna lan. Ha, bu Fraps'ın stop şey indirme şeyi. Bunu silebiliriz. Şimdi gerek yok. beş dakika olmuş lan. Neyse ben bu videoyu hemen atarım size. Şimdi artık buraya videolarını, videolarımız gelecektir. Tir. Abone olmayı, like atmayı. Harbiden lan ben Program T R'nin şeyini neyse. Ee, yok lan. Harbiden ha, yok. Her neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.